Demokratik Sol Parti'nin Cumhur İttifakı'na katıldığı yönündeki kamuoyunda yer alan spekülatif e, haber e, paylaşımların hiçbirisi doğru değildir. Şimdi gelelim ittifaklar meselesine. Demokratik Sol Parti bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra iktidara gelmiş, hem de üç kez iktidara gelmiş tek sol partidir. Yüzde elli bir ile iktidar oluyor. Şimdi Millet İttifakı'nın yüzde elli bire e, ulaşmış bir durumu var mı? E, yok. Ya bir oya bile ihtiyaç varken neden müttefikiniz olabilmesinde birinci müttefikiniz olacak bir partiyi karşı tarafta göstermek, ben iktidar olmak istemiyorum demektir. Millet İttifakı'nın ve ana muhalefet partisi bir ittifakla iktidara gelecekse en önce kimi yanına almalıdır? Kendisine en çok benzeyenle başlar, değil mi? Ve perifere kadar gider. İktidar olmak isteyen kendisine ortak payda bulabildiği partileri ve ilkelerini de koyarak yanına alır. Zaten ittifak sisteminde siz ona bir şey vermiyorsunuz ki. Kamuoyunu yanıltan bir şey de söyleniyor. İşte bizden çok şey istediler de şunu istediler, kimse bir şey istemiyor. Zaten ittifak yasası e, kurallarını koymuş. E, ne kadar oy alıyorsa kendisi ona göre e, çıkarabiliyor. Kendi listelerinden başka siyasi partileri e, gösterecek kadar e, bu toleransları gösteren bir e, siyasi parti. E, herkesi de yanına almalı. Biz biliyoruz ki İtalya'da Prodi on sekiz tane e, siyasi partiyle ittifak yaparak iktidara geldi. Şimdi en çok benzeyen, en ort- çok ortak yanınız olduğu bir partiyi karşı tarafta göstermek, bunun e, parti zararını çeker. Yerel yönetimde de öyle çekmiştir. Demokratik Sol Parti ile ittifak halinde seçime girmiş olsaydı e, birçok yerde çok daha e, fazla başarılar gösterirdi. Bunu hepimiz de gördük. Demokratik Sol Parti'nin Cumhur İttifakı'na katıldığı yönündeki kamuoyunda yer alan e, paylaşımların hiçbirisi doğru değildir.